Eee bence lan lan ekrana bir şey gel. Oğlum yüzde seksen sekizde gold yapsak bile kaç tane çıkıyor ki? Ana seksen sekizde yandı ya, yürü git ya. Bu ne oğlum ya? Bu Numan kafayı yedi gerçekten. Huge Pegasus diyor. Adını Huge Pegasus yapmış, normal Pegasus. <laughs> Bu ne abi? Baya bir dikeni mikeni var bunun. Kuyruklara bak, kocaman bir şey. Ben daha fazla Dark Matter yapacağım için bunu kullanmam büyük ihtimalle. Gereksiz özellikleri var. Merhaba başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Pet Simulator X'e gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Bir önceki videomda pet dağıtıyorum diye herkes beni oyunu bırakacak sanmış. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani oyun popüler olduğu sürece, siz sevdiğiniz, izlediğiniz sürece devam edeceğim tabii ki. Bana kalsa oynamam. Orası ayrı ama siz seviyorsunuz, istiyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Evet, bakalım güncellemeyle neler gelmiş. Uzaylı petleri diyor. Alien Lab, Alien Forest. Büyük ihtimalle bunlar yeni bölgeler. üç tane yeni yumurta gelmiş. iki yeni mythical varmış. Evet, Huge Pegasus pet geldi diyor. Bu bizim bir işimize yaramıyor ama. Bir pet için yedi milyardan fazla vermek isteyenler varsa onları ilgilendiren bir haber. Dev uzaylı sandığı gelmiş. Kasmak için yeni bir sandık. Elmas sınırını yükseltmiş. bir milyarda kısıtlıydı en son. Yine arayüz değişikliği diyor. Sürekli arayüz değişikliği. Ben anlamadım ki arkadaş. Balancing demiş. Neyi dengeledi acaba? Petlerin gücünü azaltmamıştır inşallah. <laughs> Halloween event'ı bitti diyor. Hayda. Hoş olmadı ya. E, hala duruyor burada. Ha, gidemiyoruz. Hata veriyor. <laughs> Bunu burada kaldırmayı unutmuş. Şimdi otomatik silmeye yeni ayarla. Oğlum ben niye exclusive pet'i otomatik silmek isteyeyim? Ya sadece legendary olsa yine anlarım bak. Ama exclusive'i de kim silmek ister ya? Şimdi bunu bir kapatalım komple. Çünkü yeni yumurtadan açacağız. Silmek istemeyiz. Eee şu mikrofonu da kapatayım. <laughs> Tedirgin ediyor beni. Vakit kaybetmeden başlayalım. En son Steampunk bölgesindeydik. Oraya bir gidelim. Bu arada hoverboard'la ilgili bir şey gelmemiş. Sanırım önümüzdeki cumartesi yeni bir güncelleme gelecek. Şurayı bir açalım. Yeni bölge Alien Lab dediği yer burasıymış. Ee, burada hiçbir olay yok. Sadece bir şeyler kırabiliyorsunuz. Diğer bölge yetmiş iki buçuk milyon istiyor. Burayı da bir açalım. Burası da uzaylı ormanı. Coming soon diyor. Ha, buraya bir makine gelecek sanırım. Hoverboard'la ilgili falan olabilir. iki nokta sekiz milyara chest var. Bunu açmamız lazım. Ufak bir sandık koymuş. Boost olmadan ne kadar veriyor bakayım bana. Bir önceki sandık boostsuz dört buçuk beş milyon falan veriyordu galiba. yirmi iki milyon verdi ve hiç boostum yok. Üü, burada deli para kasılır. Demek ki yeni yumurtalar çok pahalı. Buradan bunu çıkartabiliriz. on iki milyon verdi şimdi ama az verdi. Değişiyor. Sıkıntı yok. Tek shop'a bir gidelim. Yeni yumurtalarımıza bakalım. Evet abi, uzaylı yumurtaları, Marslı yumurtaları ve gezegen yumurtaları var. Tabii ki gezegen yum... Bu nasıl fiyat lan? üç milyar ne oğlum bir tane yumurta için? Ben de para kastım sanıyordum. Abo. Eee bence lan lan ekrana bir şey gel. Oğlum şurada köpek ekrana full resim geldi, korktum. üç yüz milyonluk açalım ya. üç milyarlık açarsam çok az açacağım. Ya da boş ver, üç milyarlıktan açalım, ne olacak? otuz dakika bile açamayacağım da olsun. Fazla fazla boost bastım. Bu kadar az yumurtadan mythical çıkacağını çok sanmıyorum ama bir deneyelim şansımızı. Evet, full basic çıktı abi. Yine full basic çok güzel. Bir tane epic çıkarttık. Golden Red Fluffy diyor. Ee, iki tane daha epic çıktım. Bunlar Değişik değişik şekilleri var bu arada. Oğlum çok pahalı değil mi bu yumurta ya? Ben birkaç gün tek coin kastım. Ona rağmen kaç tane açabiliyorum, şuraya bak. Büyük kazık yedik arkadaş. Full basic çıkıyor. Ben şansla bastım. Bu neymiş ya? Oğlum bu ne? Legendary bile çıkmadı ki şu an. Ana vallahi basic çıkıyor. Aa, rainbow basic çıktı. Çok güzel. <laughs> Eee yetmiş beş milyon param kaldı. Lütfen daha güzel bir şey çıkar mısın? Eee paramız bitmek üzere, otuz dokuz milyon kaldı. üç yüz milyonluk yumurtalara geçiyorum ben. Normal hallerinden açalım. Zaten buradan da golden çıkartabiliyoruz. Baksana çok basic çıkıyor. Epic tatlıymış lan aslında golden olmayınca. Aa, güzelmiş tipi. Bu arada bir dakika ya. E, iki tane epic diyor. İki tane epic mi var oyunda? İkisi de sıfır otuz üç şanslı. Legendary yok galiba bu yumurtada. Çünkü bana ikisi de çıktı bunların. Bak iki tane daha çıktı. Bunlar legendary galiba. Ya da yok. Kırmızılar epic, maviler mi legendary oluyor? Bakacağız şimdi güçlerine. Heh, bu legendary olan sanırım. Ah, mythical çıktı ama normal hali. Oğlum ne güzel efekti var onun öyle. Morlu morlu. Ana. Golden'dan çıksaydı keşke diyeceğim de Golden çıksa ne olacak? Sanki yine bir işe yaramayacak ki. Onu Rainbow yapana kadar bir sürü lazım. Yine Mythical'lar aşırı değerli hale geliyor. Şu an başladı. <laughs> Baksana kaç para harcadık. Bir tane normal Mythical'ımız var. Yumurta aşırı pahalı ve para zor kasılıyor. Yine uzun bir macera bizi bekliyor şu anda. Şimdi şöyle bir bakalım. Oha, Mythical'ın normal hali on beş nokta dört milyar. Abi çok güçlü bu. Basic'lerin Rainbow'u üç nokta dokuz milyar şu anda. Bak maviler ve kırmızılar aynı güçte hemen hemen. Demek ki Legendary yok bu yumurtada. Evet, hepsi epic. Epic Rainbow yapabilecek miyiz bakalım bir tane. Yeteri kadar var mı bilmiyorum. yüzde seksen sekizde gold yapsak bile kaç tane çıkıyor ki? Ana seksen sekizde yandı. Ya yürü git ya. Bu ne oğlum ya? Bütün şanssızlıklar şu anı buluyor bende. Yani Mythical'da çıkmadı. seksen sekizde de yandı. Mis. İki taneye basıyorum. Geçmen lazım. Bunlar rare zaten. Bir önemi de yok. Geçmedi. Yok abi. <laughs> Sıfır şansla oynuyorum şu anda. Bir dakika, gerçekten sıfır şansla mı oynuyorum acaba? on beş nokta dört, yüzde on üç. Evet, sıfır şans. <laughs> Yaktık, bir tane mythical vardı elimde, o da gitti. Bari bir tipine bakaydım ya. Hiç aklıma gelmedi. Dur tüccardan alırız ya. Ee, üç tane de yüzde kırk yedi şansla basarsak. Aha bu geçti. Bir tanecik şansım oldu en azından. Rainbow'u on üç milyar. Neye sallıyorsun lan? Merhaba. Rainbow Legendary yapmış. Uçan uzaylı. Oğlum hangi yumurtada var o? Ender'in Rainbow'u da altı nokta altı milyar. Epic'ler aslında bayağı güçlü gibi ama ben bunları Dark Matter yapsam bile benim Dark Matter'ların gücüne gelmeyecek sanırım. Evet gelmeyecek çünkü bir öncekiler yirmi üç milyardı. Doğru, burada var zaten. Ee ben o zaman illa mythical yapmam lazım. Legendary'ler bir işime yaramıyor. O da bayağı zor abi. Bu Numan kafayı yedi gerçekten. Huge Pegasus diyor. Adını Huge Pegasus yapmış. Normal Pegasus. <laughs> Kendini kandırmak seviye yüz. Numan da sabah sekizde chest gelecek sanıyor. <laughs> Halloween update'ine özeldi o. Kaldırıldı artık. Bir de boost basalım bakalım ne kadar gelecek. elli milyon geliyor. Çok düşük. Ben bol bol yumurta açarız diyordum. üç tane yumurta açtık, bitti paraya. Gram keyfi kalmadı oyunun ha. Gelen bölgeler de yani bu hiçbir şey yok ki burada. Bu ne şimdi? Oyun bayağı bozuldu yalnız ha bak. Basic'lerden Dark Matter yapmaya çalışıyorum. otuz dakikalık koymaya çalışıyorum. Bir şey yanlış gitti diyor. Yeniden dene diyor. Sonra telepo... He, oyunu şu an kapatıyorlar. Teşekkür ederim bir şeyin yanlış gittiğini gördüğünüz için.
<laughs> Tam da anlatıyordum. Teleport olmaya çalışınca hata falan veriyordu çünkü. Bakalım düzelmiş mi teleport? Evet, Halloween'i kaldırmış en alttan. Evet, artık buraya da teleport olabiliyoruz. Yalnız işin kötü yanı ben tüccarı şimdi yine beklemek zorundayım. Az kalmıştı çıkmasına. Sıfırlandı süre. Şundan bir otuz dakikalık koyalım da gücünü görmüş oluruz. Bu arada garip bir şekilde gizemli tüccar yine çıkmış ve saat dokuzda çıkmış bu sefer. Sanırım saati dokuz olarak değişti ama çıkmaya devam ediyor. Ben onu Halloween event'ını özel sanıyordum. Şaka gibi şu yüz on milyarlık Rainbow Pet'i Numan on üç milyon elması aldı. Yani ben bununla rahatlıkla full team yapabilirim ki niye uğraşayım yumurta açmakla bilmiyorum. Hiç gerek yok. Sabah yine bakacağım. Bulabilirsem yine Rainbow Mythical alacağım ve bayağı full takımı böyle yapmaya çalışacağız. Ben bunu Dark Matter yapmasam bile şu an bütün takımımdan iyi. <laughs> Saçmalık. Hatta şunu hemen bir Dark Matter yapalım. Preston da parayı şu Dark Matter makinesinden vurdu yemin ediyorum. İnşallah güzel bir özellik gelir. Aldım gitti abi. iki yüz seksen sekiz milyar oldu gücü. Bu ne oğlum ya? Magnet, Diamond, Chestbreaker. Yani neyse bir tipini görelim. Bu ne abi? Baya bir dikeni mikeni var bunun. Kuyruklara bak. Kocaman bir şey. Ben daha fazla Dark Matter yapacağım için bunu kullanmam büyük ihtimalle. Gereksiz özellikleri var. Para da kasmayacağım çünkü on üç milyon elması alabiliyoruz. Sabahlara kadar chest'e bırakıp yumurta açmanın bir gereği yok. Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Let the animal out. Boy, you know I need somebody, yeah, yeah.